Seyahate davet. Kardeşim, yavrum, sana benzeyen bir yer düşünüyorum. Gidip orada beraber yaşamanın, sevmenin, sevmenin ve ölmenin o yerde bir gün saadetini düşün. Karışık göklerinin ıslak güneşlerinde, o hain gözlerinin bol yaşları içinde daima parıltılı gözlerinin esrarlı cazibesi var. Orada ne varsa süs, sükun ve şehvet, intizam ve güzellikten ibaret. Üstünde güya senelerin cilası, parlayan eşya, süslerdi odamızı. Bu bulunmaz çiçekler, kokularını amber kokularına mezcederdi boyuna. Orada tavanlar zengin ve derindir aynalar. Her köşede sevdiğin o şark ihtişamı var. Her şey kendi dilince ses verir bize ve kalbini gizlice gösterir bize. Orada ne varsa süs, sükun ve şehvet, intizam ve güzellikten ibaret. Bir baksaydın bu kanallarda ne kadar serseri ruhlu uyuyan gemiler var. Hem gidermek içindir, inan ki en küçük bir arzunu onlar uzaktan geliyorlar. O akşamlarda grup, tarlalar ve kanallar ve bütün şehri yakut ve altınlara boğar. Orada kainat hülya ile sarhoştur. Sıcak, sıcak bir ziya içinde uyur. Orada ne varsa süs, sükun ve şehvet, intizam ve güzellikten ibaret.
Duyum. Mavi yaz akşamları, patikalarda, dalgın, gideceğim. Sürtüne sürtüne buğdaylara. Ayaklarımda ıslaklığı küçük otların. Yıkasın bırakacağım başımı rüzgara. Ne bir şey düşünecek, ne bir laf edeceğim. Ama sonsuz bir sevgi dolduracak içimi. Göçebeler gibi uzaklara gideceğim. Mutlu, sanki yanımda bir kadın varmış gibi. Unutuş. Yum gözlerini. Yitir kendini karanlıkta. Göz kapaklarının kırmızı yaprakları altında. Gömül vızıldayan sesin, düşen sesin halkalarına ve uzaklarda yankılanan dilsiz bir çağlayan gibi davulların çalındığı yerde. Bırak kendini karanlığa. Kendi etine gömül. Kendi yüreğine. Kemik, o mor şimşek, kamaştırsın gözlerini, kör etsin. Mavi göğsünü göstersin akşam ışığı, körfezler ve gölgeli koyaklar arasında. O sıvı karanlığında uykunun ıslat çıplaklığını. Kıyıya kim bilir kimin bıraktığı gövdeni, o köpük dantelli unut. Sonsuz kadın, yitir kendini, kendi benliğinin sonsuzluğunda. Bir başka denizle buluşan bir deniz gibi unut kendini, beni unut. Dudaklar, öpüşler, aşk, her şey yeniden doğar. O ölümsüz, o yalın unutuşta gecenin kızlarıdır yıldızlar.
Deniz Meltemi. Hayır, yok tenden artık. Hatmedildi kitaplar. Ah bir kaçsam, bilirim. O mest kuşlara diyar, bir akıl almaz köpükle göklerin arasında. Bir şey tutmaz, tutamaz gayrı. Gözlerin aynasında yanan bahçeler bile bu deniz kokan gönlü. Tutamaz ne geceler, ne duran o hüzünlü, boş kağıtlar üstüne eğilmiş kandil öyle. Tutamaz o çocuğunu emziren taze bile. Gidiyoruz, kalk gemi, yalpanı vur şöyle bir ve sonra al bir günah aleme doğru demir. Ümitten onca çekmiş sıkıntı şimdi dersin, hayır duasına mı kanmakta mendillerin? Belki de bu direkler fırtınalara davet. Naçar bir gün yığılır güverteye, ne imdat, ne görünürde ada ve ne kürek, ne yelken. Ama sen geçme yine, gemici türküsünden. Gök öyle mavi. Gök öyle mavi, öyle durgun damlar üzerinde. Yeşil bir dal sallana dursun damlar üzerinde. Ürpertip gökyüzünü birden bir çan tın tın eder. Bir kuştur şu ağaçta öten türküsünü söyler. İşte hayat, aç gözünü gör. Bak ne kadar sade, her günkü sakin gürültüdür şehirden gelmekte. Ey sen ki durmadan ağlarsın, döversin dizini, gel söyle bakalım ne yaptın, ne ettin gençliğini.